Şimdi nereye döneceğiz sevgili izleyiciler? İzmir'e döneceğiz. İz Gazete Genel Yayın Yönetmeni Ümit Kartal bizlerle birlikte. Günaydın.
Günaydın.
Evet, şimdi son dönemde tabii İzmir çok gündemde. Daha önceki grev, bu grev esnasında kimdi o gazeteci ya? Yılmaz Özdil'in şeyi işte kışkırtmaları vesaire. Yani işçilere karşı belediyeyi. Tabii ki yani Yılmaz Özdil'in bu kışkırtmalarıyla hareket edecek kadar da şey değiller. Yani küçük akıllı değiller ama ne olursa olsun bir şey var. Yani kamuoyunda oluşturulan bir imaj olduğu, algı oluşturulduğu şeyle ilgili olarak, çalışanlarla ilgili olarak. Sonrasında tabii işten atılma vesairenin devam etmesi ama en son işte İzmir Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Tunç Soyer ve bazı isimlerin gözaltına alınmaları bir takım suçlamalarla birlikte. Tartışılan konulardan bir tanesi şu. Bununla ilgili bir ihbar sayılabilecek bir bildirim söz konusu mu değil mi? Eğer öyleyse bu savcılığın isteği üzerine mi yapılmış ve yerine getirilmesi, yani yasal olarak yerine getirilmesi gereken bir takım prosedürler sonrasında mı olmuş? Bu nedenle bu zorunlu bir durum mu yoksa gönüllü bir şekilde yapılmış bir çalışma veya ihbar olarak görülebilir mi? Bunun dışında tabii bir de şey var. Bugün Sözcü Gazetesi manşet yapmış Saygı Öztürk. Yani asıl hani savcılığın dikkate aldığı acaba Melih Gökçek'in oğlunun televizyon kanalındaki program mı yoksa gerçekten de bu İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan dosya ve evrak mı dikkate alındı? Ya da bütün bunların dışında ben böyle istiyorum, böyle mi oldu? Bu çerçeveyi şimdi sizden duymak isteriz doğrusu. Ne oluyor, ne bitiyor, ne konuşuluyor ve tam olarak iddialar neler? Varsa belgesi nedir?
Musa abi, çok tüm soruların hepsini beraber sordum tabii.
Öyle öyle, hepsini sordum.
Hepsini sordum. Ya şuradan başlayayım. Kim ihbar etti? Biri şikayetçi mi oldu? Bu tabii biraz İzmir'de gerilime sebep olan da bir soru aynı zamanda. Ben birkaç belge yayınladım.
Evet.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin iş denetim raporları ile ilgili, bunların savcılığa hangi tarihlerde eriştirildiği ile ilgili. Burada tabii şöyle söyleniyor. Savcılık istedi, İzmir Büyükşehir Belediyesi gönderdi.
Bunun başlangıçta böyle olmadığı ile ilgili belgeler de var. Ama tartışmanın sadece buraya tıkanıp kalmasını açıkçası İzmir'de yaşayanlar bakımından doğru olmadığını düşünüyorum. Burada ısrarlı bir gayret görünürse, ısrarla hala, hala aynı şey söylenmeye devam edilirse kuşkusuz gerçeğin ortaya çıkarılması bakımından bunların da paylaşılması, haberleştirilmesi gerekecek. O yüzden sadece oraya tıkamak istemem ama mesela gözaltını ifadeye çağrılıp 55-60 sayfalık soruları cevaplayıp çıkan kişilerden edindiğim bilgiyi paylaşıp o konuyu kapatayım.
Hı hı. Evet.
Soruların %80'i şu şu tarihli İzmir Büyükşehir Belediyesi iç denetim raporunda şöyle diyor, siz ne diyorsunuz? Bir diğer soruya geçiyor. Şu şu tarihli İzmir Büyükşehir Belediyesi iç denetim raporunda böyle diyor, siz ne diyorsunuz? Bir diğer soruya geçiyor. Yine aynı. Yani gözaltına alınanlara sorulan soruların büyük çoğunluğunun İzmir Büyükşehir Belediyesi iç denetim raporu olması soruşturmanın nereden yürüdüğüyle ilgili aslında bir işaret gösteriyor bize diyelim şimdilik.
Evet. Peki şöyle bir soru da var. Yani bu iç denetimin ne şekilde başladığı, başlatıldığı. Yani geçmiş dönem...
Cemil Tugay göreve geldikten 12 gün sonra abi.
Evet. Peki bunu savcılığın istemi üzerine mi yaptılar yoksa kendileri mi?
Cemil Tugay göreve... Hayır, Cemil Tugay göreve geldikten 12 gün sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden İzbeton'a yönelik bir iç denetim talep ediyor. Kendisi talep ediyor.
Evet. Daha sonrasında da bütün bunlar yaşanıyor ve bu savcılığın dikkatini mi çekiyor? Mesela böyle bir rapor savcılığa bildirilmek zorunda mı, değil mi? Bu da bir soru.
Savcılık tabii talep ederse bildirilmek zorunda. Ama benim edindiğim bilgi savcılık talep etmeden bir raporun verilmesi, gönderilmesi yönünde.
Etmedi diyelim.
Az önce onu söylemeye gayret ettim.
Evet. Hı hı.
Ama Sözcü Gazetesi mi dedin?
Evet.
Saygı Öztürk, sevgili Saygı Öztürk, Saygı abinin haber. O haberi okumadım ama yani şimdiye kadar ifadeye girenlerden edindiğimiz
Evet.
Osman Gökçek'in ihbarı üzerine olduğu ile ilgili bir izlenim söz konusu değil.
Evet.
Şunu söyleyebilirim. Bu kooperatif konusu, yani önceki dönem İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in ve şimdiki İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun gözaltına olmasına sebep olan kooperatif konusu Tunç Soyer döneminde gündeme geldiğinde, kooperatiflerle kentsel dönüşüm başlatıldığında Adalet ve Kalkınma Partisi yöneticileri, üyeleri çokça bu konunun üzerine gitmişlerdi.
Evet.
Şöyle de konuşulmuştu. Bu kooperatiflere, kooperatif modeliyle yerinde kentsel dönüşüme İnşaat lobisi sıcak bakmıyor. Ya inşaatçılar, müteahhitler, büyük müteahhitler, büyük inşaat firmaları bu konuya sıcak bakmıyor diye de konuşulduğunu hatırlıyorum.
Evet.
Dün haberini yaptık. Tarihini de söyleyeyim. Hemen özür dilerim. Önümde kapandı şimdi ama. İzmir Dönemin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın, Tunç Soyer'in özür dilerim, kooperatiflerle ilgili o dönem yaptığı konuşmayı biliyorsunuz. 31 Ekim'de İzmir'de büyük bir İzmir depremi gerçekleşmişti. İzmir merkezde Bayraklı bölgesinde evler yıkılmıştı.
Evet.
Ondan sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi dirençli kentler yaratma ve şehir merkezlerinde kentsel dönüşümü hızlandırma konusunda hamleler yaptı. Yapmaya karar verdi. <coughs> O da çok uzun yıllar firmaların ihalesine girmeyi tercih etmediği, ihaleyi açıyor İzmir Büyükşehir Belediyesi. Hiçbir inşaat firması o bölgede kentsel dönüşüm için ihaleye girmiyor. Bölgelerde İzbeton'un, İzmir Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden İzbeton'un ihaleye girmesi yönünde bir karar alınıyor. Yani deniliyor ki firmaların insafına kalırsa bu rakamlarla yıllardır Aziz Kocaoğlu döneminden bu yana olduğu gibi hiç kimse ihaleye girmeyecek ve buradaki kentsel dönüşüm hayata geçmeyecek. O zaman İzbeton ihaleye girsin. Bir yarı kamu kurumu olarak İzbeton ihaleye girsin. İzbeton ihaleye girerse inşaat firmaları da inşaat firmaları bakımından da teşvik edici olabilir.
Evet.
Çeşitli ihalelerde İzbeton'da girdiği ihalelerde firmalara kaldı ihaleler. Çeşitli ihalelerde İzbeton'a kaldı.
Evet.
Sonra burada kentsel dönüşümü İzbeton'un aldığı ihalelerle İzbeton üzerinden yapmayı planladı İzmir Büyükşehir Belediyesi ve uzunca süre bununla ilgili çalıştı.
Hı hı.
Sonra kooperatif modeli çıktı. Bunun anlatılması gerekiyor Musa abi. Kısaca anlatabilir miyim?
Evet.
Nedir bu kooperatif modeli?
Tabii tabii. Nedir kooperatif? Gerçekten bu da merak ettiğimiz bir şey. Bizim de merak ettiğimiz bir şey. Nedir bu?
Evet. Konu buradan uzaklaştırıldığında magazinselleşmiş oluyor çünkü. Kooperatif modeli şu. Mesela Örnekköy. İzmir Karşıyaka'da, İzmir'in göbeğinde bir bölge düşünün. Kentsel dönüşüme girmesi gerekiyor.
Evet.
Roman vatandaşlarının da yaşadığı bir bölge. Burada bir türlü ihaleye firmalar girmiyor ki kentsel dönüşüm başlasın. Tabii inşaat maliyetleri çok yüksek aynı zamanda bir taraftan da. Deniliyor ki, rakamları afaki söylüyorum, bizi izleyenler anlasın diye. Bu arazinin sahibi 200 diyelim ki 200 civarında yoksul vatandaş var. O bölgede yaşıyor.
Evet.
Biz buraya İzmir Büyükşehir Belediyesi güvencesiyle 400 daire yapalım. Rakamlara takılmayın. 400 daire yapalım.
Evet.
200'ünü iş insanlarından oluşan bir kooperatife satalım. Ama o sattığımız 200'den elde edilen gelir diğer 200'ü de karşılasın.
Evet.
Yani siz kooperatife, Musa abi diyelim sen bu kooperatife üyesin. Oradan alacağın bir evle iki evin maliyetinin karşılanmasına katkı sağlamış oluyorsun. Bu vesileyle de arazi sahibi yoksul vatandaş da evini kentsel dönüşüme sokmuş oluyor.
Hı hı.
Anlaşılabildi diye düşünüyorum.
Evet, evet. Yani biz mahallemize ortak alıyoruz.
Peki bu,
Onlar bize yeni evler yapıyorlar.
evet. Burada da güvence İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzbeton.
Evet.
Şimdi bu proje ilk tabii uzun uzunca anlatıldı bu. Doğal olarak o mahalledeki yurttaşların da tamamının bunu onaylaması da gerekiyor. Tamamı bunu onayladı da. Yerinde kentsel dönüşüm. Bir de bu çok zor biliyorsun. Yani büyük şehirlerde evlerin olduğu yerlerde kentsel dönüşüm aynı zamanda çok zor.
Hı hı.
Tamamının onayıyla bu proje ilan edildi. Başladı.
Evet.
Bir süre devam etti. Birinci, ikinci, üçüncü etaplar yükselmeye de devam etti. İşte kooperatif üyeleri aidatlarını ödüyorlar. Yani taksitlerini ödüyorlar. İşte İzbeton'un protokol imzaladığı kooperatif inşaat firmalarıyla beraber devrettiğileriyle beraber de yavaş yavaş inşaatları, binaları yükseltmeye devam ediyor. Büyük takdir topladı. Şimdi mesela önümde 16.03.2024, yani son yerel seçimlerden 15 gün öncesinde dönemin Karşıyaka Belediye Başkanı, şimdinin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın tweet'i var.
Evet.
İzmir Karşıyaka Örnekköy Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm temel atma törenine katılıyor. O dönem Tunç Soyer konuşmacı.
Evet.
Cemil Tugay şöyle diyor. İzmir Büyükşehir Belediye'mizin Karşıyaka Örnekköy Mahallesi'nde 18 hektarlık alanda sürdürülen kentsel dönüşüm projesinin 5. etabının temel atma törenine katıldık. 5. etabın temel atma töreni. Yerinde ve tam uzlaşı ile gerçekleştirilen kentsel dönüşüm çalışmaları için Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki dönemde en az 25 bin sosyal konut üreterek yurttaşlarımızın yaşam kalitesini artıracağız. İzmir'in sadece fiziki yapısını değil, sosyal dokusunu da iyileştireceğiz diyor Cemil Tugay 16 Mart 2024'te.
Evet.
Şimdi bu soruşturmayla ilgili iddia şu. Dün yine bir televizyon kanalında, dün değil ondan önceki gün KJ yazmışlardı. Gazeteci moderatöre direkt mesajdan yazdım. 20 milyar TL'nin üzerinde yolsuzluk diye KJ yazmışlardı. Dedim ki yani arkadaşlar böyle 20 milyar TL'nin üzerinde kamu zararı.
Evet.
Yolsuzluk dediğinizde 20 milyarın üzerinde parayı birileri iç etmiş <laughs> anlamına geliyor.
Evet.
Kamu zararı dediğinizde buradaki işlemler ilerlemediği için kamu zararı uğramış deniliyor. Nedir kamu zararı?
Evet.
Şimdi bu doğal olarak kooperatif modelli evler ilerliyorken Yeni İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay göreve geldiğinde şuna karar verdi. Biz bunu artık böyle yapmayacağız. Nasıl yapmayacağız? Kooperatifler üzerinden yapmayacağız. Nasıl yapmayacağız? İzbeton üzerinden yapmayacağız. Nasıl yapmayacağız? Benim de övdüğüm dönemin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun tüm Türkiye'ye örnektir bu proje dediği halk konut projesi olarak ilan edilen haliyle yapmayacağız. İptal ediyorum dedi.
Hı hı.
Kooperatiflerle sözleşmeleri iptal etti. İzbeton'un buradaki yetkisini, kooperatiflerle ilgili yetkisini aldı. Böyle olunca doğal olarak kooperatif üyelerinden aidatlar gelmemeye, inşaatlar ilerlememeye, binalar yükselmemeye başladı. Böyle olunca üzerinden geçti 2 yıl, 1,5 yıl.
Evet.
O dönemki ücretlerle, aidatlarla, o dönem ödenen taksitlerle binalar yükselebiliyordu. O ya da bu şekilde. Ama şimdi tabii rakamlar arttı, rakamlar değişti. İşte kocaman bir kamu zararı burada çıkmış oldu.
Evet.
O yüzden de insanlar ben paramı ödedim evimi alamıyorum diyor. Haklı.
Bu soruşturma, evet, bu açıklamada geçen Edim'in ifadesi bunu anlatıyor aslında, değil mi?
Ben diyor İzmir Büyükşehir Belediyesi. Evet. Diyor ki ben İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne güvendim.
Fesat karıştırma.
Ben İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne güvendim. İzbeton'a güvendim. Aidatlarımı, taksitlerimi ödedim, paramı ödedim. Ortada bina yok diyor. Haklı vatandaş. Peki buradaki kamu zararının sebebi nedir? Bunu çok net sorulması gerekiyor. Bence buradaki kamu zararının sebebi tıkır tıkır işleyen, Türkiye'ye örnek gösterileceği söylenen, inşaat lobisi ve büyük müteahhitlerin rahatsız olduğu bir modeli artık böyle yapmayacağız deyip ortadan kaldırmak kamu zararının oluşmasına sebep olmuştur diye düşünüyorum.
Peki, şurayı tekrar edebiliyor muyuz rahatlıkla? Daha önce Tunç Soyer döneminde başlatılmış olan ve devam ettirilen kooperatif modeli uygulaması başarıyla devam ederken, çalışıyorken Cemil Tugay belediye başkanı seçildikten sonra bunu durdurdu ve İzbeton'un kooperatiflerle ya da kooperatif şeklinde çalışma yetkisini kaldırdı.
Evet.
Bu nedenle fes olduğu için üyeler de aidat ödememeye başladı ve kriz böyle baş gösterdi. Böyle mi diyoruz yani?
Çok net böyle özetleyebiliriz.
Anladım.
Çok net bunu bu şekilde özetleyebiliriz.
Tamam. Peki Cemil Tugay neden durdurduğuna dair bir açıklama yaptı mı?
Yani ilk geldiğinde tabii ki bu tartışmalar başladığında çokça yaptı ama bunu esasen şöyle hatırlıyorum. Tabii yanlış ifade etmeyeyim. Bunun böyle yapılmasını tercih etmiyoruz dedi. Yani başka bir yönetim anlayışı uygulayacağı ile ilgili bir yaklaşım sergilediğini söyledi.
Aha. Evet. Ama o ana kadar aslında bir problem yoktu. Yani ben bilmediğim için soruyorum bunu.
Evet, şimdi az önce tweet'i okudum Musa abi, az önce okudum.
Evet. Evet.
Cemil Tugay'ın kendisinin Karşıyaka Belediye Başkanı iken bu projenin temel atma töreninde, 5. etap temel atma töreninde yaptığı tweet'i az önce okudum.
Beşinci etap, evet.
Gayet bu projeyle ilgili övgü dolu. Ne diyor? Yerinde ve tam uzlaşı ile gerçekleştirilen kentsel dönüşüm çalışmaları için Tunç Soyer ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz diyor. Yani İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturana kadar bu projeyle ilgili gayet güzel ifadeler kullanmış zaten Cemil Tugay.
Evet. Peki Ümit, evet.
Şimdi izleyicilerimiz anlamasında bir soru işareti oluştuğunu fark ediyorum. Çünkü biraz da gerilimin artmasına, yangına körükle giden taraflardan biri olmak istemediğim için ihtiyatlı davranıyorum ama şunu söyleyeyim. Buradaki böyle sonuçlanan gerilimin sebebi görevde olan belediye başkanının halef selef tartışmasını canlı tutma isteği.
Evet.
Bunu eğer böyle net şekilde ortaya koymazsak doğal olarak bizi izleyenler de o problem değil, bu problem değil, Osman Gökçek problem değil, nedir problem kardeşim diye sorar doğal olarak.
Evet. Peki şimdi neden böyle bir tavır içerisinde Cemil Tugay, Tunç Soyer'e karşı, yani Halep Selef tartışması diyorsun ya. Neden? Yani ne olabilir? Çünkü mesela biz CHP'li belediyelerde, örneğin Ankara'da Melih Gökçek'e yönelik olarak bile Mansur Yavaş'ın mesela böyle bir tavır içinde olmadığını görüyoruz. Yani bir taraftan şey var, ya biz işimize bakalım mantığı da var ama diğer taraftan eski dosyaların karıştırılmadığını görüyoruz. Keza İstanbul'da da aynı girişimler oldu elbette. Bakanlık işte hani dosyalara el koydu falan filan ama ne olursa olsun hani devamında da bunların yerine çalışmayı yeğlediklerini görüyoruz. Fakat İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde CHP'li eski başkana yönelik yeni CHP'li başkanın bir tavır içinde olduğu iddiası söz konusu. Sebebi ne olabilir bunun?
İşte en anlaşılmaz kısmı da zaten kuşkusuz burası. Burasını anlamak ve tarif etmekte zorlanıyor Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri. Ben bunu söylerken şunu kastetmiyorum tabii ki. Bir önceki belediye başkanı aynı partidense orada usulsüzlükler, yolsuzluklar varsa dahi üzerine gidilmemeli.
Hayır, kesinlikle evet.
Zaten hiç kimse kastetmiyor.
Evet.
Ama son 1,5 yılda çeşitli konularla ilgili yeni İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın açıklamalarını, o konuları tarif etme yöntemini önümüze aldığımızda geçmiş belediye başkanını düzenli olarak suçlayan bir dili tercih ettiğini fark edebiliyoruz. Örnek vereyim.
Evet.
Son toplu iş sözleşmesi krizi.
Son toplu iş sözleşmesi kriziyle ilgili, yani İzmir greviyle ilgili İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay çıktı, dedi ki bir önceki belediye başkanının sorumsuzluğu, bir önceki belediye başkanının sorumsuzca imzaladığı toplu iş sözleşmesi nedeniyle bu krizi yaşıyoruz dedi. Sen de az önce hatırlattın. İzmir çokça bu konuyla ilgili gerildi.
Evet.
İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanları sanki 100 bin lira, 130 bin lira maaşlar alıyormuşçasına İzmir halkının önüne atıldı. Hadi başkanım at bunların hepsini işten diye bir yaygara koparıldı. Gergin bir sürecin sonrasında grev sonrasında da yeniden toplu iş sözleşmesi imzalandı. Ben bunun haberini yaptım. Cemil
Hı hı.
Tugay sorumsuz önceki belediye başkanı bu TİS'i imzalamıştır dedi. Karşıyaka'dayken birebir aynısını kendisi imzalamış.
Evet.
Belgesiyle bunu yayınladım. Benim bu haberimle ilgili de maalesef ezeli düşman ve ahlaksız diye bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Neyse. Kötüsü iki gün sonra da şunu yayınladım. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturduktan sonra da aynı sözleşmeyi aynı maddelerle kamuoyu önünde işçilere hedef göstererek açıkladığı maddelerin tamamını altına kendisi imza atarak da imzalamış. Ama bazen Cemil Tugay maalesef bir krizi anlatmaya tarif ediyorken böylesi kolaycı bir yöntemi tercih ediyor. Nedir? Eski yönetimin suçları, eski yönetimin sorumsuzluğu, eski yönetimin bilmem nesi diye. Bu tabii çok alışılageldik bir durum değil. Cumhuriyet Halk Partiler tarafından değil.
Hı hı.
O Cemil Tugay bakımından ama şu örneği bilmeyenler için söyleyebilirim. Bir dönem önce Karşıyaka Belediye Başkanı'ydı. Karşıyaka Belediye Başkanı iken de Karşıyaka Belediyesi'nde maalesef çeşitli problemler ve gelişmelerle ilgili kendinden önceki CHP'li Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar düzenli olarak tartışmaya açıyordu. Hüseyin Mutlu Akpınar'la arası iyi olan Karşıyaka Belediyesi personeliyle, hadi ufak ifade kullanayım, uğraşıyordu.
Evet.
Bugün haberini yapacağız. O dönemde Hüseyin Mutlu Akpınar'ın yargılanması için şikayetçi olmuştu. Hüseyin Mutlu Akpınar yargılanmıştı. Gözaltına alınmamıştı ama yargılanmıştı. Beraat etmişti. Yani böylesi bir yöntemi maalesef hem Karşıyaka'da hem İzmir'de aynısı gerçekleşince demek ki konu Hüseyin Mutlu Akpınar değilmiş
Hı hı.
diye düşünüyor insan. İki ayrı belediyede belediye başkanı Cemil Tugay kendisinden önceki belediye başkanını suçlayan ve onun projeleri, onun iyi gittiğini düşündüğü projelerini iptal eden, iptal etmiyorsa adını değiştiren, ona yakın isimleri görevden alan, onunla siyaset yapan siyasetçilerle mesafe koyan gibi gibi yöntemleri tercih ediyor.
Evet. Peki bu Şeyle ilgili olarak neler oldu? Bu işten çıkartmalarla ilgili son gelinen nokta ne? Yani biz bunları daha çok senin tweetlerden takip ediyoruz ama ben kafam karışıyor doğrusu. <laughs> Yani ne oldu, ne bitti gerçekten? Neredeyiz şimdi orada? Devam ediyor mu işten çıkarmalar?
Gelinen nokta şu, evet, gelinen nokta şu Musa abi. Cemil Tugay diyor ki Belediye İş Sendikası'na, ya orada da çok tuhaf şeyler var. Belediye İş Sendikası'na bu toplu iş sözleşmesindeki kazanılmış haklarınızdan vazgeçmezseniz ben 1030 kişiyi işten çıkaracağım diyor.
Ha bu yeni haklarla ilgili mi söylüyor bunu?
İzmir, hayır, geçmişte şimdi bu DİSK'le imzaladı.
Ha geçmişti. Evet. Ha eskiyle ilgili. Evet.
Bu sefer de dönüp Belediye İş Sendikası'na diyor ki bakın DİSK imzaladı. Siz de eskiden imzaladığınız, yani Tunç Soyer döneminde imzaladığınız sözleşmedeki haklarınızdan vazgeçin.
Ha oraya gelin. Evet.
Vazgeçmezseniz 1030 kişiyi işten çıkarırım, sebebi de ben değilim sizsiniz diyor. Şimdiye kadar da 350 civarında işçi işten çıkıyor. Bunu tabii İzmir kamuoyuna açıklarken diyor ki torpili bulup girenler var, çalışmayanlar var, masa başında olanlar var. Tabii halk tepki göstersin ki işten çıkarma kolay gerçekleşsin. Çokça saha personeli işten çıkarılıyor. Sahada olan, kanalizasyona giren.
Hı hı.
Onlar tabii videolarıyla da açıklıyorlar. Artık işçi çıkıyor, işten çıkarılmış, ne yapsın? Artık çıkıp rahat rahat söylüyor koşulunun ne olduğunu, hangi evde yaşadığını, bordrosunun ne olduğunu, kaç para aldığını, ne iş yaptığını, iş yaparkenki görüntülerini.
Doğru.
Şu ana kadar 350 işçi işten çıkarıldı. Belediye İş Sendikası'yla aynı şekilde tarz devam ediyor. Yani eğer siz haklarınızdan vazgeçmezseniz ben 1030 işçiyi çıkaracağım diye. Ama şunu söyleyebilirim, işler aksıyor. Bakın 185 İzmir'de yaşayanlar dikkat etsin. Alo 185. İZSU ihbar attı. Bu 1030 işçinin 800'ü İZSU çalışanı, sahada çalışan işçi.
Doğru.
Arayın, ben bunun da şeyini yayınladım. Arayın, sizi 30. 40. sıraya bırakıyor yedek. 40. sıradasınız. Sizden önce 30 kişi, 40 kişi var, bekleyin. Yani sadece su patlaması, su kesintisi ihbarlarına bile yetişemez hale gelindi. 300 işçi işten çıkarıldığı için bile. O yüzden sağduyulu, sol duyulu İzmirlilere şöyle seslenmek istiyorum. Lütfen emekçilerin hedef haline getirilmesine yardımcı olan taraf siz olmayın.
Hı hı.
Emeğiyle geçinen, onuruyla çalışan, alın teriyle sahada olan, orman yangınlarına ilk o koşan, depremde, felaketlerde yanımızda olan İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanlarının, fedakar çalışanlarının bir inat uğruna böyle kamuoyu önünde linç ettirilmesine vesile ve aracı olmayın.
Evet. Peki son soru olarak Tunç Soyer ve diğer isimlerle ilgili şu andaki durum nedir? Onunla ilgili neler söyleyebiliriz?
Şimdi gözaltındalar Musa abi.
Evet.
Tabii ifadeler alınıyor parça parça. Ama muhtemelen en son Tunç Soyer ve Şenol Aslanoğlu'nun ifadeleri alınacak. Bizim tahminimiz Cuma gününe kadar toplu gözaltı olduğu için 4 gün tabii gözaltı süresi, bir gün uzatıldı.
Hı.
Cuma gününe kadar sürmesi. Bitmezse bir gün daha uzatılabilir. Bitmezse hafta sonu devreye girebilir ve pazartesiye kalabilir. İfadesi alınacak. Ondan sonra tabii ki yargı neye karar verir o zaman anlayacağız. Ama şunu ekleyeyim.
Evet.
Mesela İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu neden onu da söyleyeyim de tabii ilk defa dinleyenler varsa, Şenol Aslanoğlu il başkanı olduğu için gözaltında değil.
Tabii.
O dönem o İş İnsanları Kooperatifinin başkanıydı. Sonradan il başkanı oldu.
Hı.
Ankara İl Başkanı'nın oğlunun söz durumu da öyle. O dönem Ankara İl Başkanı değildi. Sonradan Ankara İl Başkanı oldu. Ankara İl Başkanı, çünkü insanlar şöyle anlıyor. Sanki ya biri Ankara İl Başkanı, biri İzmir İl Başkanı, siyasetten aldıkları güçle kurmuşlar kooperatifi, vurmuşlar voleyi. Çünkü böyle anlatılıyor. Öyle değil. Öncesinde kooperatif başkanı bunlar, kooperatif üyesi. Sonrasında siyaset gelişmeler onları il başkanı yapmış ve o görevlerini başkalarına devretmişler. Şimdi gözaltına almalarının sebebi o. Şenol Aslanoğlu bu konuyla ilgili defalarca zaten savcılığa gidip çağrıldığında ifade veriyor. Dün bir açıklaması var, paylaştım. Yani şimdi beni gözaltına aldılar, muhtemelen aynı soruları soracaklar diyor. Yani bundan önce defalarca cevapladığım soruları soracaklar diyor. Yani konunun içerisinde il başkanı da olmuş, il başkanları ve Ankara İl Başkanı'nın oğlunun da olmuş olması tabii iktidar kanadı bakımından fırsata çevrilebilecek bir şey olarak maalesef değerlendirildi.
Evet. Peki şimdi ben son soru dedim ama sevgili Ümit Kartal, bu iş insanları kooperatifi var ya, yani ne oldu? Bir grup iş adamı böyle bir kooperatif, yani Tunç Soyer mesela iş dünyasından böyle bir şey istedi.
Evet.
Onlar da gittiler böyle bir kooperatif kurdular ve gidip mesela satın almalar yapalım mı dediler. Böyle bir grup muydu bu? Yani <laughs> bunların hepsi mesela bu durumda gerçekten de bu işin içerisinde eğer bir operasyonsa yer almış olarak mı görülüyor?
Şöyle düşün. Ya şöyle deniliyor. Buradaki inşaat maliyetini üstlenmesi için, yani arazi yoksullardan kentsel dönüşüm inşaat maliyeti zenginlerden üstlenmesi için bir kooperatif kuralım.
Evet. Tamam. Tamam.
Bu kooperatifin başkanı, kooperatiflerden birinin başkanı. Çünkü bu yapı kooperatifi kentsel dönüşümün olacağı yere kuruluyor. Sonra başka bölgeler için de başka, Gaziemir için ayrı, Uzundere için ayrı kooperatifler kuruluyor.
Aha.
O dönemin İzmir Sanayici İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Şenol Aslanoğlu.
Evet.
Yani şimdi il başkanı ama o dönem İzmir Sanayici İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyesi.
Cumhuriyet Halk Partisi üyesi aynı zamanda. Gel başkan, sen başkanı ol bunun, bu kooperatifin. Özellikle de İSİAD üyelerinden başlayarak, Sanayici İş Adamları Derneği üyelerinden de başlayarak kooperatifi üyeler, yani ortaklar, yani ben de bir daire alırım, aldığım daireyle de bir kişinin de dairesinin dönüşmesine vesile olurum diyen ortaklar çıksın ortaya. Tabii bu kooperatifin kuralları var, tüzüğü var, anlaşması var, sözleşmesi var.
Tabii.
Çok kolay denetlenebilir. Sıkça da denetlenir biliyorsunuz böylesi kooperatifler. Bir yapı zaten burası. Denilerek başlıyor süreç.
Anladım.
O kooperatifte tabii ki çeşitli inşaat işlemlerini çeşitli firmalara bölüştürerek gerçekleştiriyor.
Peki.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde görev değişimi olana kadar da tıkır tıkır aslında ilerliyor. Yani o proje o haliyle devam etseydi belki Cemil Tugay şu an çeşitli konutların anahtar teslim törenlerini yapıyordu.
Hı hı. Evet. Peki. Ümit Kartal, çok teşekkürler. Bütün bilgi ve değerlendirmeler için kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, İz Gazete Genel Yayın Yönetmeni Ümit Kartal bizlerle birlikteydi sevgili izleyiciler. Bu son dönemde yaşanan birkaç üst üste binen süreç var tabii. Bütün bunlarla ilgili olarak gerçekten de kamuoyunu uyarıcı, bilgilendirici çok sayıda mesaj paylaş.